Gel. Buraya gel, buraya bırak orayı. Kız. Senin adın neydi? Asya. Sen ne yapıyorsun? Gel. Kızım. Cik cik. Ne yapıyorsun? Ne yedim ben? <laughs> Ha, ne oldu? Ne yedim şimdi? Kuşlar ne yapıyor? Yavruları ne yapıyor peki? Ha? <laughs> Yavrular ne yapıyor? Ha? Gel sen de gel. Gel. <laughs> Ne yaptın? X. <laughs> Yokladı. Telefondan ne istiyorsun? Kız. Bütün kılıfımı yedin bitirdin ya. Bak. Bak. Telefondan ne istiyor acaba? Ne diyorsun X bu duruma? Bak. İşte. <laughs> Kavga yok, kavga yok. Gel. Buraya gel, buraya. Gel. Gel kızım gel. Gel. <laughs> Niye tokat atıyorsun çocuğa? Bak. X yapmıyoruz öyle. Ayıp. Ayıp öyle. Gel. Gel bir öpücük ver, öpücük. Öpücük ver, öpücük, öpücük. Oh. Ne de güzel bir şeysin ya. Maşallah ya. Bak. X yapmıyoruz öyle. O bir anne. Çocukları var. Hop.
Bak. Ne yaptılar? Gittiler mi? Ne oldu? Kıtı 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 kıtı. Aferin. Kılıfımı yedin yedin gittin. Ha, bu da kocası. Gelin bakayım. Gel. Hadi çocuklarınıza gidin. Bak üşüyecekler. Hava soğuk. Aferin size.